Türkçe Peri Masalları.
Meraklı Prenses.
Evvel zaman içinde, ıssız bir ormanın içinde, yüksek bir duvarla gizlenmiş güzel bir konak varmış. Büyük olmasına rağmen konakta sadece iki kişi yaşıyormuş. Rosalie adında küçük bir kız ve babası Prudence. Ve hepsi bu değil.
Biraz süt alabilir miyim lütfen?
Bu ev büyülüymüş. Gördüğünüz üzere Prudence sihri biliyormuş. Böylece Rosalie'ye mümkün olan her şeyi sağlamış. Bir şey hariç.
Baba, beni hiç duvarın dışına çıkarmayacak mısın?
Hayatım, sana dış dünyanın sahip olduğu her şeyi veriyorum. Oyuncaklar, hayvanlar, hatta arkadaşlar bile. Şimdi git oyna. Çok meşgulüm.
Ama...
Bahçenin sonunda Prudence'in her gün girdiği ama hakkında hiç konuşmadığı küçük bir oda varmış. Rosalie'nin bu odaya girmesi yasakmış. O öğleden sonra
Ah sevgili sulama kabı, yardım edeyim.
Rosalie, çok güzel bir kızsın.
Kim? Orada biri mi var?
Ben bu odanın içindeyim. Lütfen beni dışarı çıkar.
Elbette. Bekle, hayır. Babam yapma demişti.
Lütfen Rosalie.
bir sorun var. Aklı karışan Rosalie babasına gitmiş.
Rosalie, on beşinci doğum gününe çok az kaldı. Heyecanlı değil misin?
Hı hı. Baba, o odanın içinde kim var?
R- Rosalie, ne- neden bunu henüz sana söyleyemem. on beş yaşına geldiğinde sana her şeyi anlatacağım. Ama o zamana kadar o odaya girmeyeceğine dair bana söz vermeni istiyorum.
Rosalie itiraz etmek istemiş ama babasının endişeli bakışı engel olmuş.
Hı hı.
İşte benim kızım.
Ancak ertesi gün babası bir iş için ayrıldığından Rosalie evde yalnızmış.
<laughs> Buraya at. Ah, hayır.
<laughs>
Rosalie, çıkar beni.
Aa, hayır. Babama söz verdim ve...
Ama, ama sana babanla ilgili sırları anlatabilirim.
Hangi sırlar bunlar?
Hmm, ha. Önce kapıyı açmalısın.
Meraktan ölen Rosalie, anahtarı bulmak için içeri girmiş.
Nerede? Nerede? Aha!
Babasının isteklerine itaatsizlik ettiği aklına gelmemiş.
Anahtarı buldum.
İyi, kapıyı aç.
Of. Me- merhaba. Sen... Uh!
Ha ha, özgürüm.
Rosalie yere bakmış ve bir fare görmüş. Parıldayan gözleri ve pis gülümsemesi onu korkutmuş.
Ki- kim?
Aptal çocuk. Ben babanın düşmanıyım, Peri Detestable. Lanetlenip fare oldum.
Bana yalan mı söyledin?
Tabii ki. Ve şimdi hayatını perişan edeceğim.
Hayır! Git buradan! Git buradan dedim!
Olabildiğince hızlı koşmuş. Ancak fare onun kadar hızlıymış, peşini bırakmamış.
Uzak dur. Ha?
<laughs> Ben bir periyim, hatırladın mı? Aa, oo, güçlerim. Oo, bu korkunç lanet.
Rosalie çok geçmeden içine düştüğü belanın farkına varmış.
Ah, benim sevimli küçük Rosa'mın evi. Oh, hayır, Rosalie.
Baba! Ah, hayır, hayır, hayır.
Prudence hışımla içeri girerken fare ortadan kaybolmuş.
Rosalie, oda, kapısı açık.
<laughs> Çok üzgünüm. Bilmiyordum. Fare bana senin sırlarını söyleyeceğini söyledi ve ben sadece bunu çok merak ettim.
Ah Rosalie, merak etmende yanlış bir şey yok ama bana verdiğin sözü tutmadın. Ve o oda gerçekten de senin girmen gereken bir yer değildi.
Biliyorum. Bunu düzeltemez misin?
Hayır, başımız büyük belada.
Ne? Nasıl?
Ah, uzun zaman önce gücüyle tanınan ünlü bir sihirbazdım. Annem peri kraliçe. Bu yüzden sen bir prensessin. Fare peri Detestable kızıyla evlenmemi istedi. Ama bir noktada annenle tanıştım. Çok çekici ve nazikti. Ama o bir insandı. Tabii ki onunla evlendim ve bu yüzden Peri Detestable benden nefret ediyor. Ondan sonra sen doğdun ve çok mutlu olduk. Ama bir gün ikinizi yalnız bıraktım ve işte o zaman Peri Detestable
Bir çocuk. Bir çocuğun merakı güçlü bir şeydir. Ve bu senin düşüşün olacak. Bu senin lanetin olsun. Hmm.
Onu durdurdum ama lanet sana çoktan uygulanmıştı.
Hmm. on beş yaşına basıp merakının üstesinden gelirse bu lanetten kurtarılacağı bir karşı lanet oluşturacağım. Üç şansı olacak ve başarısız olursa
Sonsuza kadar benim olacak. <laughs>
Peri kraliçe onu bir fareye dönüştürdü ve bunca yıl ona dikkatle gardiyanlık yaptım.
Peki ya annem?
Onu kurtaramadım ve seni de hayal kırıklığına uğrattım.
Hayır baba, ben...
Ne kadar trajik. <laughs>
Sen bundan kurtulacağını sanma sakın.
Sahiden mi? Ah, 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 ah.
Ne? Ne neler oluyor?
Rosalie!
Ha, onu bir daha asla görmeyeceksin ve benimle geliyorsun.
Hayır! Baba!
Geçit onun etrafında kapanmış ve Rosalie güce karşı mücadele etmiş.
Artık kaçamazsın.
Hayır! Beni hemen bırak!
Hayır, hayır.
Hayır!
Rosalie geçitten dışarı çıkıp çalılıklara düşmüş.
Oh, hayır. Oh, oh hayır. Kaçsam iyi olur.
Oo, nerede bu? Oo, keşke fare olmasaydım. Tüm gücümü kullanabilirdim.
Rosalie çekinerek ilerlemiş. Nerede olduğundan emin değilmiş ve sonunda yorulmuş. Bir ağacın altında dinlenmiş ve daha sonra tam burada Prens Gracious tarafından derin uykudayken bulunmuş.
Aa, ha, bu da kim? Çok solgun görünüyor. Onu yanıma alsam iyi olur.
Prens'in sarayına götürülmüş ve dinlenmeye bırakılmış.
Hmm. Oh. Neredeyim?
Sarayımda. Ben Prens Gracious. Nasıl hissediyorsun?
Majesteleri. Oh, harika hissediyorum.
<laughs> Bu iyi. Neden e, ormanda olduğunu sorabilir miyim sana?
Gracious, Rosalie'nin hikayesini dikkatle dinlemiş.
Ne kadar korkunç. Babanızı ben de duydum. Prenses Rosalie, e, doğum gününe kadar burada kalırsan güvende olursun.
Oh, teşekkür ederim. Hmm, susadım. Garip. Kupa neden bana gelmiyor?
<laughs> Rosalie, burada sihir yok. Ben getiririm.
Günler geçtikçe Rosalie kısa sürede dış dünyanın kendisininkinden oldukça farklı olduğunu fark etmiş.
Hiçbir yerde sihir görmemek çok garip. Uuu, bu da ne?
Ah, bu önemli bir şey değil. Hadi o tarafa gidelim.
Ama...
Rosalie, zamanı gelince sana bunun ne olduğunu göstereceğim. Ama lütfen ona yaklaşma, tamam mı?
Em, tamam.
İkisi uzaklaşmış ve fare Rosalie'yi bulmasaydı her şey yoluna girecekmiş.
<laughs> Seni buldum. Ne yapacağımı çok iyi biliyorum.
Doğum gününden bir gün önce Rosalie mutlu bir şekilde büyünün yakında bozulacağını düşünerek çiçeklerin arasında geziniyormuş.
Yarın her şey normale dönecek ve sonunda babamı tekrar göreceğim.
Affedersiniz bayan. Lütfen bunu taşımama yardım eder misin?
Oh, tabii ki.
Rosalie'nin gizli nesneyi tekrar gördüğü prensin özel bahçesine doğru ilerlemişler.
Bu prensin özel konuğu için bir doğum günü hediyesi Rose, Rosalie, öyle değil mi?
Ben Rosalie'yim. Demek bu hediyeydi. Keşke görebilseydim.
Peki neden bakmıyorsun? Bu senin doğum günü hediyen değil mi? Ah,
Bu doğru olmaz.
ah, ah, küçük bir bakışın hiç kimseye zararı olmaz.
Hizmetçi kılığına giren fare, Rosalie'yi baştan çıkarmış. Bezi çekmiş ve manzara karşısında nefesi kesilmiş.
Oh aman tanrım. Bu muhteşem. Be- bekle. Neler oluyor?
İkinci şansını da kullanamadın tatlım. <laughs>
Oh hayır.
Ve şimdi benimle geliyorsun. Bu sefer asla kaçamayacaksın.
İkisi geçitten geçmişler ama Rosalie yine çok direnmiş.
Kes şunu! Aa, hayır! Aa! Şu an neredeyiz?
Bilmiyorum. Ama senin yanında kalmayacağım.
Neredeyse karanlıkmış ve tek başına yürüyen bir kadın dışında yollarda hiç kimse yokmuş.
Affedersiniz. Bana kalacak bir yer verir misiniz?
Ben varken kim verecek?
Kadın sert bir şekilde Rosalie'ye bakmış ve sonra fareye dönmüş.
O yaratık seni takip mi ediyor?
Gördün mü?
Rosalie, kadın onu durdurduğunda arkasını dönmek üzereymiş.
Sana kalacak bir yer vereceğim ama sana güvenmeliyim. Bir şeyle ilgilenmem gerekiyor. Buraya otur ve sepetimi yanından ayırma ama sakın açma. Eğer açarsan haberim olur.
Tabii ki. Söz veriyorum.
Kadın Rosalie'yi tuhaf sepetle yalnız bırakarak uzaklaşmış.
Aç şunu.
Hayır, bu sefer olmaz. Sepette ne varsa beni hiç ilgilendirmez ve bir söz verdim.
Denemeye devam et prenses.
Sepetin içi parlıyor gibiymiş.
Güzel değil mi? Merak ediyorum ne?
Hayır.
Ama sepetin içi çok...
Rosalie kulaklarını kapatmış. on beş yaşına basmasına sadece birkaç saat varmış.
Babamı görmek ve kibar prensten özür dilemek istiyorum. Bu sefer başarmalıyım.
Zavallı Rosalie için zaman acı verecek kadar yavaş geçmiş. Aniden fare çığlık attı.
Bitti. Sonunda ertesi gün oldu ve ben sonsuza kadar fare olarak kalacağım. Sen kazandın. Sepeti açıp baksan da bana faydası yok. Elveda.
Rosalie şoke olmasına rağmen şüphelenmiş ve sepeti açmamış. Ta ki
Saat on iki.
Aferin Rosalie. Büyüyü bozdun.
Oh, bekle. Büyüyü nereden biliyorsun?
Ben Peri Kraliçesiyim ve bunca zamandır seni izliyordum. Seninle gurur duyuyorum. Hadi gel, babanın seni beklediği prensin sarayına geri dönelim, ne dersin?
ikisi geri dönmüşler ve Prudence Rosalie'yi görünce çok mutlu olmuş.
Benim tatlı kızım.
Baba!
Seninle gurur duyuyorum.
Aferin Rosalie. Oh, ve e, doğum günün kutlu olsun.
Bütün arkadaşlarım zaferini kutlamaya geldi hayatım.
Vay! Peki ya Peri Detestable?
Ah, o artık normal bir fare. Güçleri yok oldu. Onu evcil hayvanım olarak alacağım.
Ve böylece Rosalie tüm lanetlerin en büyüğünü yenmiş. Peri Detestable'ı değil, kendi merakını. Bildiğimiz gibi hayattaki yeni ve ilginç şeyler hakkında bilgi edinmemiz gerektiğinde merak iyidir. Ancak tıpkı çok fazla şekerin insanı hasta etmesi gibi, çok fazla merak da size ve başkalarına zarar verebilir. Bu yüzden merakı akıllıca kullanmayı unutmayın.